Hepinize kucak dolu selamlar canlarım. Bugün sizlerle birlikte bir dakika. Bugün sizlerle birlikte şişe çevirme oyunu oynayacağız arkadaşlar. Haydi hazırsanız oyunumuza geçelim. Hemen oyna butonuna tıklıyoruz. Başlamak için şişeye dokun. Evet arkadaşlar. Böyle şey şişeyi çeviriyorsunuz. Çevir çevir hadi dur. Doğruluk mu cesaretlik mi çıkıyor burada? Doğruluk diyorum arkadaşlar. Peki, hayatında en tahammül Hayatında en tahammül etmediğin kişi kim? Tahammülün anlamını ben bilmiyorum ki. Tahammülün anlamını bilen bilenler yorumlara yazsın arkadaşlar. Bunu geçiyorum direkt. Sınıfta işte e, sınıfta işte yani ikisinde de olabilir. Ben işe gitmiyorum sınıfta. En nefret ettiğin kişi kim? Allah. Şu an benim bana abone olan bir tane sınıf arkadaşım var. O arkadaşıma söyler diye korkuyorum. En nefret ettiğim kişi. Neden doğruluk seçtim ya? Kimi, kimden nefret ediyorum en çok? Arda. Arda arkadaşlar, Arda. Okuma yazma bilmeyen Arda. Ve derslere de hiç katılmıyor. Aslında katılmayı biliyor ama arkadaşlar katılmıyor. O yüzden en nefret ettiğim. Ve arkadaşlar hep bize savaşa geliyor yani. Sınıf arkadaşım ve bizim bahçemiz olduğu için işgal ediyor. İşgal ediyor ve ama her zaman savaşta biz yeniyoruz. Evet arkadaşlar, Arda bir daha çevirelim şişimizi, şişemizi. Reklam. Joyce mi acaba? Joyce tıklayayım. Korkma cesaretlik mi? Bu sefer cesaretlik diyeceğim. Mesajlaştığın en son kişiye kalp gönder. Allah, mesajlaştığım en, kişi, en son kişi ben ne bileyim ya, Allah Allah. Ben sınıfa kalp, kalp mi yollayacağım yani? En son ben bizim sınıfta şey yaptım yani, bir şey sordum yani. Ne yapayım ben ona? Kalp mi göndereyim arkadaşlar? Bunu arkadaşlar gönder diyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Hatta fotoğrafını çekip hatta şeye atacağım. Bakın göstereceğim, hatta onun videosunu, kısa da video olsa da göstereceğim arkadaşlar. Söz veriyorum, eğer yap diyorsanız göstereceğim. Oo, bu kadar da uzun, bayağı uzun yazı. Ve arkadaşınla beraber tanımadığın iki kişinin yanına git ve arkadaşına seni o kişi Allah'ım sen bana sabır ver. Allah'ım. Neden ben cesaretlik seçiyorum arkadaşlar? Neden? Çok zor bir soru şu an. İki kişinin arasında. O zaman erkeğin yanında diyeyim ki. Çünkü erkeğe aşık olmaz. Aynen, erkek erkeğe aşık olmaz. Ama birisini alacağım yanıma bak. Bir arkadaşımı alacağım yanıma. Bir arkadaşımı alacağım yanıma ama erkek olacak maalesef. Şu an arkadaşlar bak bu çok şey komik bir şey. Evet arkadaşlar ben bunu yapmam. Ben bunu yapmam arkadaşlar. Yapmam. Yapmam. Doğruluk diyorum ya. Cesaretlik sevmedim ben cesaretliği. Bir konuştuğun bir olay yaşadığında oldu mu, olduysa ne? Büyük konuştuğun olay olmadı. Olmadı. Yok olmadı. Çevir. Arkadaşlar bu soruları siz de yanıtlayın arkadaşlar. Bu sefer cesaretli seçeyim. Çöpü karıştır. Çöpü karıştır. Gerçekten. Karıştırmam. Ama bak. Tanımadığın bir kişinin numarasını al. Aa olur aslında olur. Ama birazcık utandırıcı bir şey. Ne bileyim. Salak gibi ne bileyim. Ama yani ne bileyim. Bu soruda da kararsız kaldım. Yine yorumlarda yazarım. Zaten bunlar size oldu mu hepsinin cevaplarını yorumlarda isti- istiyorum arkadaşlar. Bir daha çevireyim bakayım. Reklam. Hiç dayak yedim mi? Dayak yemedim ama vurdular. Dayak yenilmez çünkü. <laughs> Dayak, hiç dayak yedim mi? Kimden dese cevap vereceğim. Çevir. Kimden demediyse sadece yedim diyeceğim. Evet dayak yedim. Şu an cesaretli seçtim. Tanımadığın birinin sana vurması işi için ikna et. Lan ne kadar şey ya. Bu soruyu kim yazmış? Tanımadığım bir kişi için tanımadığım bir kişinin bana vurmasını ikna et.
Bana vurmasını. Ha, olur arkadaşlar aslında. Olur. Arkadaşlar yalnız sadece doğrulukları cevaplayın. Yorumlara yazın. Cesaretlikleri yazmanıza gerek yok. Tamam diyeyim. Tamam belki yaparım. Hep doğruluk yapacağım bundan sonra. yüz milyon dolar birini ne yazıyor orada? Dışkısının neymiş lan? Dışkısı neymiş aman? Bunu geç ya. Bu soruyu geç. Başkasının sakızını çiğneyebilir misin? Çiğneyemem. Sadece kardeşim, abi, annemi falan belki. Aynen öyle. Değiştir burayı da. Yine reklam. Doğruluk yine. Hep doğruluk çünkü. Oyunculardan birini seni en çok sinir, sinirlendiren anı. Ha. Oyunculardan derken herhalde film, film diyor. Filmde arkadaşlar öpüşme sahneleri çok saçma bir şey. Hmm, yapılıyor. Bir de çok ağır çekim alıyorlar ya. Hadi neyse dramda ne bileyim çok ağır çekim alıyorlar. Hiç sevmediğim şey. Mesela çat, neydi onun ismi? Camdaki Kız. Hiç sevmediğim dizi. Onda çok saçma bir diziler o sakat, sadakatsiz falan. Diziler bunlar. O zaman bu soruyu da yanıtladığımıza göre değiştirelim. Doğruluk. on dakika bunu yapacağız. Şimdiye kadar satın aldığın en kötü hediye nedir? Şimdiye kadar satın aldığın en kötü hediye. Ee, babamın doğum günü yirmi yedi Mayıs'tı. Ona saat aldım. Anneme anneler gününde kurabiye aldım. Kurabiye aldık yani kardeşimle, ikisini de kardeşimle yaptık. En kötü hediye şimdi düşünemem. Kuzenimin doğum günü aynen. Kuzenimin doğum günü küçük bir tane asker vermiştim ama, ama onu da seviyordum ama onun gözünde gel, yani sevmiş o da olabilir bilmiyorum. Ee, bir tane de kocaman robot, büyük güzel bir tane robot verdi kardeşimle beraber. İkisi de yani kardeşimle verdik. Ben, ama bu robotu ben de seviyordum, o da seviyor. Hala onda duruyor hatta oyuncak. Ama küçük bir tane oyuncak askerim vardı. Onun kötüydü. Ama o bildiğiniz hani altı yapışkanlı askerlerden değil. Başka. Yani en kötü hediye bu olabilir.
Doğruluk. Hiçbirini takip ettim mi? Aynen arkadaşlar ettim. Arkadaşlar bir kere su bayağı susamıştık. Bir de bizim eve gelmiştik. Babamla e, dükkandaydık. Bizi gördü, gizlice gizlice böyle gittik. Ondan babam bizi gördü, ne yapıyorsunuz dedi bize böyle. Biz de korktuk. Zorla dedim ne yapalım artık. Şeyden geçtik arkadaşlar. E, nedir onun ismi? He biliyorsunuz Zekeriya Bey bil, bilmeyenler de var. Halk ekmek var bizim evin yanında, yani halk ekmek diye bir yer var. Oradan ta arkasından dolandım, tam mahalleye geçtim. Bir de annem bir de annem ekmek almaya gitmişti arkadaşlar. Güven diye bir market var. Güven market var arkadaşlar. Bu marketin içinden annem çıkmadı mı? Çıktı. Orada annemden saklandık. Annemin arkasından gittik arkadaşlar. Böyle bir olay. Çok şey bir olay yani. Annemin arkasından gittik. Bu olayı annem de biliyor. Kızıyor, kızdı ama olaya. Bir kere daha çevirelim, videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. Reklam. Ne kadar saçma bir reklam. İşte bu kadar saçmalık yapıyorlar arkadaşlar. Doğruluk. Başkasının çiğnediği sakızı ya da yarım bıraktığı şekeri yediğin oldu mu? Olmadı. Sakız oldu annem için. Sosyal medyada istemediğin yap... Soru gelsin. Sosyal medyada, medyada istemeden yaptığın bir olay anlat. Yanlış kişiye mesaj atma, stalking yaparken yanlışları beğeni atma. Sosyal medyayı ben kullanmıyorum bile. Birinin birini görmek için en çok ne kadar bekledin? Birini görmek için. Ne demek istiyor burada yani? Birini görmek için. Kimi göreceğim ki ben? Ben hatırlayamadım. He belki bir tane arkadaşım tuvalette beklemiş olabilirim. Polisçilik oynuyorduk belki okulda. Öyle böyle değildi arkadaşlar. Okulda bayağı polisçilik oynardım ben. Hep oynuyordum. Anıl diye bir arkadaşım vardı. Galiba onu beklemişti. Bir kere de İngilizce öğretmeninden tuvalette saklanmıştık okulda. <laughs> O da üçüncü sınıfta oldu. Sonra içeri girdik ama. Ama fazla şey yapmadık ki. Ama hep Anıl yüzünden.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bu oyunu beğendiyseniz de oyunun aşağıdan linkini bırakırım arkadaşlar. Ona, yani arkadaşlar abone olun, like atın ve çan işaretine tıklarsanız beni çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Lütfen bunları yapın. Ben bunlara bayağı bir megabyte harcıyorum arkadaşlar. Zaten tabletimde sekiz gigabaytım var. Ve bu kadar bir videoya inanamıyorsunuz. on dakikalık videom ne? Kaç megabayt? doksan altı megabayt ne? Bazı videoların montajı oluyor, onu yapıyorum. Ama bu video montajsız yollayacağım. Bundan sonra artık montajsız yollayacağım. Bazen montaj yapacağım. Alt yazı geçeceğim bazen. Görüşürüz arkadaşlar. on üç dakika olmuş bile. Bay bay.